Bu videoyu Engeller Haftası dolayısıyla rahmetli oğlum Ahmet Yüksel'i anmak, hatırlamak ve aynı zamanda Fenerbahçeli futbolcu Alex'i ve onunla Ahmet'i buluşturmasına sebep olan gazeteci Nevzat Dindar ve Merve ablası Merve Toy'a da buradan teşekkür etmek amacıyla çekiyorum bu videoyu. Ahmet Fenerbahçe taraftarı ve Alex'e özellikle çok büyük bir sevgisi, sempatisi vardı. Tek hayali Alex'le buluşmaktı.
Ruhum senin, kalbim senin, ömrüm senin. Yıllar geçse ölmeyecek bende sevgi. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarımda.
Yıllarca düşmeyecek bir şarkısın sen.
Alex Fenerbahçe'den ayrılmış, artık Brezilya'da yaşıyordu. Biz gazeteci Nevzat Dindar'la, arkadaşımızla bu konuyu konuştuk. Nasıl yaparız da Ahmet'le Alex'i bir araya getiririz. Hatta biz Brezilya'ya gitmeye dahi göze almıştık. Yazıştık. O arada Nevzat aradı bizi. Dedi ki Brezilya'ya falan gitmeye gerek kalmadı. Türkiye'de bir kitap yayınlıyor. Alex İstanbul'a geliyor. Kitabını imzalayacak. Bir hafta 15 günde Türkiye'de, İstanbul'da kalacak. Biz bu haberi alınca çok mutlu olduk. Toronto'dan Ahmet'le beraber kalktık, İstanbul'a geldik. İstanbul'da Kalamış'ta bir otelde kalıyor Alex. Kalktık sabahleyin, hazırlandık, gittik. Alex'le Ahmet buluşacak, bir 10-15 dakika sohbet edecekler, fotoğraf çekinecekler vesaire. Alex odasında yukarıda. Aşağıda Alex'in o otelde kaldığını haber alan hızlı taraftarlar o lobiyi doldurmaya başladılar. Yani belki 100-150 kişi lobide, işte sabah saat 9, ana baba günü böyle. Biz endişelenmeye başladık ve Ahmet en çok endişeleniyor. Ahmet'in yüz ifadesinden biz anlıyoruz. Ahmet çok stres yapıyor ki eğer Alex asansörle lobiye indiğinde bu kadar insanın arasında engelli bir kişi Alex'le nasıl buluşabilir, nasıl bir imza alabilir, nasıl bir fotoğraf alabilir? Biz bu stresi yaşarken sanki Alex'e ayağın olmuşçasına Alex bize mesaj gönderdi. Aşağının çok kalabalık olduğunu ve Ahmet'le çok daha rahat şekilde görüşebileceği ortamın terasta olabileceğini düşünmüş ve bizi terasa aldırdı.
Alex, senin hayranın.
Alex.
Ahmet bir toka yap, bir şey hem.
How are you?
Ahmet. İşte Alex.
Otelin 4. katına çıktık. Kalamış'ta bir otel. Ahmet'le Alex orada buluştu, imza aldı, fotoğraflar çekildi ve Ahmet'in hayatında belki de en mutlu olduğu anlardan bir andı.
Olá, Alex. Espero que você esteja bem. A gente te ama. Alex, seni çok seviyoruz. Toronto'dan selamlar. Bu plakayı biraz daha yakından çek. Bu Fenerbahçe. Yanındaki de 10. 10 numara sensin. Her zaman kalbimizdesin. Seni çok seviyoruz.
Olá Alex, espero que você esteja bem.
Good Portuguese.
A gente te ama. Alex, seni çok seviyoruz. Toronto'dan selamlar.
Yeah, the good guy.
Bu plakayı biraz daha yakından çek. Bu Fenerbahçe, yanındaki de 10. 10 numara sensin. Her zaman kalbimizdesin.
Yeah.
Seni çok seviyoruz.
Thank you.
<laughs> Thank you.
Thank you.
Ahmet. Hadi bakalım.
Namek, congratulations for your Portuguese. It's better than my English.
<laughs> It's good.
Take care.
Take care. Ahmet'in hayalindeki en büyük isteği Alex'le buluşmaktı ve bu gerçekleşti. Ve diğer sürpriz de ertesi gün gazeteci Nevzat Dindar arkadaşımız bizi aradı. Dedi ki Tayfur abi bir Milliyet gazetesi alır mısın dedi, Ahmet'e götürür müsün? Ben biraz tahmin ettim aslında. Hemen koşup gidip bakkaldan Milliyet gazetesi satın aldım. Ve açtık gazeteyi ki Ahmet'le ALEX'in fotoğrafları haber yapmışlar. İşte Alex'le misafiri Toronto'dan Ahmet Yüksel'le buluştu diye böyle bir haber. Gerçekten o anları anlatamam. Ahmet'in o mutluluğunu hala gözümün önünde. Hiç gitmeyecek zaten gözümüzün önünde.
Buradan bütün engellilere, bütün engelli anne babalara sabır diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Bu süreç gerçekten zor bir süreç. Bir insana mutluluğu yaşatmak gerçekten çok büyük mutluluk. Ahmet'in en çok arzu ettiği bu buluşmayı nasip eden Allah'a hamd ediyorum. Şükürler olsun, bunu gerçekleştirdik.